Gel kardeşim gel, beni takip et. Ne, ne neyi takip edeyim Tarık? Ne göstereceksin bana? Gel oğlum gel, takip et. Ediyorum, nereye? Aa, Tarık yine bir maç bir şey falan mı yaptın ya? Boş işler müdürü Tarık. Bana boş işler müdürü demeyi kes. Döverim seni ha. Ya Tarık ne ne bir Aa, tamam be, of tamam. Ben bugün çok güzel bir makine yaptım bak. Seni çok güzel bir şeye dönüştüreceğim. Söyle bakalım Tarık, neye dönüştüreceksin? Seni dört kola dönüştüreceğim kardeşim. Bir kol değil, iki değil, üç değil, tam dört tane, beş tane, altı tane kolun olacak. Tarık ne yapayım ben altı tane kolu? Bir tane kol zaten anca bana yetiyor. Gel kardeşim gir makineye hadi. Tamam Tarık girdim. Ne yapacaksın şimdi bana? Tamam. Şimdi hazırsan söyle kardeşim, kapıyı kapatıyorum. Ee, hazırım tamam, kapat bakalım. Tamam kapattım. Ee, şimdi üçten geriye sayacağım ve seni dört kola dönüştüreceğim. Hazır mısın? Ee, dört kol olmasın be, iki kol olsun bari ya. Allah Allah. <laughs> Tarık neye dönüştüreceksin bak, valla kötü bir şey yapmıyorsun bak, beni trollemiyorsun. Ya kardeşim sen neye dönüşmek istediğini söyle. İki kol mu, üç kol mu, dört kol mu? İlk iki kolla başlayalım Tarık. Tamam o zaman hadi. Üçten geriye sayıyorum. Üç. Allah umarım bir şey olmaz arkadaşlar. İki. Tarık dur dur bir saniye, korkmaya başladım, bekle. Dur ya Allah Allah, sayıyorum hadi. Tamam e, say hadi. Bir. Bastım. Aa! Aa Tarık, aa yanıyorum. Aç kapıyı. Aa yanıyorum. Aa iyisin değil mi? Aa Tarık, oha iki kolum var lan. He iki kolum var. Ama normalde de iki kolum vardı. E, şimdi de iki kolum var. Güzel değil mi? Al bak yemek vereyim sana. Sağ ol Tarık, teşekkür ederim. Oha arkadaşlar. <laughs> Durun bakalım, iki kolumla da iki eşya tutabiliyorum. Oha çok garip. Tarık beni üç kollu yap, bu yetmiyor. Ya dedim ben sana iki kolla yetmiyor. Hadi gir bakalım. Tamam arkadaşlar, Tarık şimdi beni üç kol yapacak. Tamam hazır mısın? Hazırım. Tamam o zaman üçten geriye sayıyorum. Bekle bekle. Arkadaşlar video like atmayı ve kanalımıza abone olup bildirim açmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Hedefimiz on bin like. Lütfen bu video on bin like gelsin. Ayrıca kanalımıza abone olduktan sonra bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hadi bakalım Tarık, say geriden. Tamamdır birader. üç, iki, bir. Hadi bakalım. Aa! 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 Lan aç kapıyı. Aç. Nasıl kardeşim? Ah! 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 Tarık üç tane kolum var, ne olmuş bana? Tarık ne yaptın bana? <laughs> Üç kollu fakir, fakir. Üç kolluyum harbiden Ferited ailesi. Tarık senin de üç kolun var. He benim de var. Vay be. Dur bakalım. Tarık senin dört kollu yapacağım. Gir lan makineye. Tamam birader girdim. Hadi bakalım. Üçten geriye sayıyorum. Üç deyince basacağım. Tamam birader. Üç. Dur. Aa! <laughs> Niye üç deyince basıyorsun oğlum? Üçten geriye saysana. Dört kollu musun bakalım? Hadi Tarık dört kollu olmadın. Ha olmadın mı? Olmuş olmam gerekiyor. Dur o zaman sen de beni dört kolluya çevir. Gel Tarık sen de beni dört kolluya çevir. Tamam birader basıyorum. Bastım. Aa! Aa tamam. Tamam. Evet şimdi sen de beni dört kollusun. Sen de dört kollusun birader. <laughs> Ardından arkadaşlar şu an dört kolluyuz. Bekle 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 Tarık. Bu dört kolumuz varken bari bir şey deneyelim. Ne deneyebiliriz? Bakalım sandıklara. Oo, burada bir sürü kılıç var. Oo, şunlara bakın. Aa, yaratıklar da var. Evet, yaratıklarla da savaşacağız. Başka? Oo, burada bir sürü silah ve kılıç var arkadaşlar. Hadi bakalım o zaman. Şöyle zırhlarımızı alalım. Şöyle zırhlarımızı aldık arkadaşlar. Giyelim. Tarık, hazır mısın bakalım yaratıklarla savaşmaya? Vallahi ben hazırım. Sen hazır mısın? Ben dünden hazırım birader. Hadi bakalım. Şu etlerimizi alalım. Tarık sen de hazırlan. E, kılıçlarını al. E, her şeyini kuşan kardeşim. Tamamdır birader. Şöyle alalım. Şuraya bir kazma koyalım. Tamam mı? Sonra buraya da bir balta koyalım arkadaşlar. Oha arkadaşlar halime bakın nasıl dolaşıyorum. <laughs> Tarık sen beni ne yaptın ya? Birader çok iyi oldu. Şimdi yaratıklarla savaşacağız. Hadi bakalım arkadaşlar. Bu arada burada bir sürü kılıcımız, yayımız var. Onları deneyeceğiz. Şimdi ilk başta Evoker'la savaşacağız arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Allah. Dur lan, koyamadık Tarık. Dur birader bekle, hemen ayarlıyorum. Hadi. Allah dur Tarık, koyamıyorum. Evoker'ları koyamıyorum. Bunlar niye gelmiyor? Allah Allah. Acaba niye konulmuyor? Şimdi koymayı deneyelim. Aa geldi Tarık. Evoker, Evoker. Hadi bakalım. <laughs> Tarık tek yiyor. Evet tek yiyor. Dur bakalım kaç cana gidiyor? Bir vuruyorum arkadaşlar, yirmi dört canı da gidiyor. Oha bak bak küçük çocuklar da çıkıyor, bak görüyor musun? Evet Tarık, küçük Evoker'lar da çıkıyor. Vay be. Oha ne kadar güçlüyüz. Bekleyin bekle bekle bekle. Hop. Hop sen, sen de gel. Sen de gel. Tarık bir tane vursana. Bak tek vuruşta ölüyor birader. <laughs> Pardon arkadaşlar, tek vuruşta ölüyor. Neyse. Evoker denedik. Oha cadı var bir de arkadaşlar. Cadıyı da deneyelim. Şöyle. Allah. Oh, vallahi tek yiyor. Bakın cadının yirmi altı canı var. yirmi altı canının hepsi de gidiyor. Evet oğlum çok güçlüsün. dört tane kolun var yani. Bir zahmet kardeşim. Sana vurayım, sana vurayım. Dur. <laughs> Tarık neredesin? Tarık. Seni var ya seni. Seni var ya bak öldürürüm he. Sen de bana vur. Vur bana. Tamam vurayım. Vur bana. Oha. Oha Ferit ailesi. <laughs> Tarık mahvetti beni. Şimdi mutant yaratıklarla kapışalım kardeşim. Mutant mı? Bekle bekle. Asıl ben neyle kapışmak istiyorum biliyor musun şu anda? Bekle bak bununla kardeşim. Oo ne yapıyorsun sen? Aa Tarık bu çok güçlü, dikkat et. Tamam dikkat et. Hop hop. İşte bu. İşte bu. Hadi hadi vur Tarık. Aa öldü. İkimiz öldürdük kardeşim. Evet arkadaşlar. yüz canlı yaratığı baksanıza iki vuruşta öldürdük resmen ya. Bakalım güçlü ne var arkadaşlar başka? Güçlü Enderman'la kapışırız. Tamam şimdi mutant zombiyle kapışma vakti. Dur onunla kapışmadan önce bence altı tane kolumuz olsun ikimizin de. Tamam aynen öyle olsun. Aynen arkadaşlar. Gir bakalım makineye Tarık. Sen gir. Yok ilk sen gir Tarık, ben seni dönüştüreceğim. üç, iki, bir. Oo! Çık bakalım makineden. Hadi bakalım. Tamam çıktım. Şimdi sıra sende. Hadi bakalım kapat. Kapat lan, ilk önce şeyi kapat, kapıyı. He tamam. Hadi üç, iki, bir.
Aa! Aa! Tarık altı kolum oldu Tarık, ölüyorum lan, öldüm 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 ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Ah ölmedim, tamam. İyi misin? İyiyim iyiyim, bekle. Altı kolum oldu. Ee, şu altı koluma da arkadaşlar, yani geri kalan kollarıma da şunu koymak istiyorum arkadaşlar. Oha. Bu ne lan böyle? Bunu fırlatabiliyoruz. Aa! Lan ne oluyor? Lan fırlatma oğlum, ne yapıyorsun? Dur bekle bekle. Şurada balta koyacağım ya da kılıç koyayım arkadaşlar. Şurada tamam. Tarık şimdi mutant zombilerle kapışacağız. Hazır mısın? Hazırım birader. Benim her yerimde kılıç var. Tamam çok iyi. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi mutant zombiyi koyuyorum. Hadi bismillah diyoruz. Hop. Koydum. Aa, Allah! Aa! Bana saldırıyor, bana saldırıyor Tarık. Oo, dikkat et, dikkat et, dikkat et. Oh, oh, oh. Tarık, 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 Tarık. Kurtar beni Tarık. Öldü oğlum. <laughs> Oha. Kaç vuruşta öldü? Evet birader direkt öldü. Lan oğlum. Oha bak yine öldü. <laughs> Ayağa kalkamıyor Tarık, dur. Şu bir de mutant kardan adamı deneyelim. Gel Tarık. Tamam birader bekle, ben bunu hallediyorum. Gel gel Tarık, bak mutant kardan adam arkadaşlar. Tek vuruşta ölür mü Tarık sence? Dene. Oha. Oha, iki vuruşta öldü Tarık. İki vuruşta. Aa bak bunu da öldürelim. Aha öldü Ferit ailesi. Bak görmüş olduğunuz gibi mutant zombi de birkaç vuruşta öldürdük. Şimdi mutant iskeletini koyuyoruz arkadaşlar. Ama dikkat et, bu bayağı saldırır ha. Evet Tarık farkındayım zaten. Hadi bakalım mutant iskeletin. Aha. <gasps> Ne yapıyor lan? Oo bu çok güçlüymüş Tarık, bekle. Hop. Hop bir saniye. Hop. Tarık ne yapıyorsun? <laughs> Oo koskoca mutant iskeletini üç vuruşta öldüren fakir. Evet arkadaşlar sadece üç vuruşta koskoca mutant iskeletini öldürdük. Şimdi mutant creeper geliyor arkadaşlar ama bak Tarık bu bayağı patlıyor. Bunu uzakta yapalım. Aynen kardeşim, köye zarar vermesin. Aha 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 küçük creeper'lar çıkıyor. Tarık Tarık dikkat et dikkat et dikkat et. Tamam birader öldü öldü. Lan hayır Tarık. Öldüm. <laughs> Arkadaşlar çok kötü bir şekilde öldük. İyi misin? İyiyim Tarık. <laughs> Tekrar savaşalım gel. Ben bir şey anlamadım. Bekle. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Aha patlıyor patlıyor patlıyor. Hayır. Hayır. Öldüm öldüm öldüm. Aa, yine öldüm arkadaşlar. Abi Tarık yanına ışınlasana beni. Tamam birader ışınlıyorum bekle. Arkadaşlar yine öldük ya. Mutant Creeper'la kardeşim savaşabiliyorsun ama uzaktan vurman gerekiyor Tarık. Biliyorsun değil mi? Evet kardeşim, yakından vurursan böyle olur işte, ölürsün. Oha arkadaşlar köyün bu tarafı mahvoldu. Neyse. Başka arkadaşlar son olarak ne kaldı? Ee, savaşmadığımız mutant yaratık. Mutant Enderman kaldı. Şimdi mutant Enderman deneyeceğiz. Hadi bakalım Tarık. Oo, oo bu sinir. O lan kör ediyor Tarık, kör ediyor, dikkat et. Ben kör oldum şu anda. Ben de oldum, ben de oldum, neredeyim? Dur bekle bekle. Bulursak Enderman'ı. Lan Enderman nerede? Ha burada burada. Aha burada. Gel lan buraya. İşte bu. İşte bu Tarık çok az canı kaldı, haberin olsun. Tamam birader vur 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 vur. Oha ne oluyor lan, ne oluyor? Tarık bu bu ne yapıyor böyle? Dikkat et dikkat et, Enderman'lar var etrafında. Evet Tarık onları öldür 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 öldür. İşte bu. İşte bu, tamam. Öldü arkadaşlar. Öldü öldü ve işte bu. Allah! <laughs> Lan ne oluyor? <laughs> Lan Tarık ne oluyor? Aa! Lan ne oluyor? <laughs> Oğlum dur bekle bekle. Kaç Tarık kaç. Manyak oldu bu. Öldü. İntikamını almaya başladı. Oğlum ne oluyor lan? Oha Tarık harbiden ne oluyor lan? Ben de korktum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar altı kolumuza da modlu eşyalar koyacağız. Evet arkadaşlar, öyle bir çılgınlık yapacağız. Mesela altı koluma da ne koyayım? Kılıç koysam nasıl durur? Ya da balta. Görmüş olduğunuz gibi böyle duruyor. Başka modlu eşyalardan koyalım Tarık. Aynen öyle kardeşim, koyalım bekle. Ee, ne koyalım? Silah. Şöyle silahlardan koyalım arkadaşlar. Bayağı bir silah koydum. Evet şu an altı kolumda da silah var. Oha. <laughs> Dur Tarık, R P G deneyeceğim. Bekle denerken dikkat et, dikkat et. Aa! Lan ne yapıyorsun? <laughs> Oğlum ne yapıyorsun? Salak mısın sen? Patlattın her yeri. <laughs> Tarık ne bileyim bekle. Oha arkadaşlar çok hızlı vuruyor silahları. Arkadaşlar şu an altı kolumda silah var. Şunları koyalım. Başka ne deneyebiliriz? Şöyle farklı farklı kılıçlar var. Onları deneyebiliriz. Şöyle alalım. Oha. Oha Tarık sen de al. Baksana benim elimde ne var görüyor musun? Balyoz. Evet Tarık bende de. Dur bir sana vursam ne olur? Aa! <laughs> Ya yapma bir daha ya. Tamam yapmam Tarık, özür dilerim ya. Aa! <laughs> Tarık da beni öldürdü. Tarık yanının ışığında, gözünü seveyim, ne yapıyorsun? Ah geldim. Aa, ne oluyor lan, toprağın içine girdim. Tarık kurtar beni. Ha, bir daha yaparsan vururum sana ha. Tamam Tarık yapma, tamam yapma. Bir de gel kardeşim modlu eşyalarla mutant zombilerle kapışalım. Ne dersin? Tamam son olarak öyle yapalım. Şöyle bir sürü mutant koyacağım ama arkadaşlar. Bir tane bundan. Bir tane dur Tarık koyamıyorum. Bir oyun modunu ayarlasana. Tamam birader ayarlıyorum bekle. E, ayarla. Hadi. Allah! Aa, dur. İskelet de koydum Tarık. İskelet de koydum kaç. İskelet de koydum Tarık. Ka Tarık kaç. Tarık kaç. Tarık kaç. Ben zombi hallettim. İskeleti de hallettim. <laughs> Tarık iki dakikada hepsini. Aa zombi geri geldi. Vur zombi. Oğlum kalktığı gibi ölüyor lan. Evet arkadaşlar kalktığı gibi ölüyor. O kadar güçlüyüz ki. Altı kolumuz o kadar güçlü ki evet tekrar öldü. <laughs> Tamam Tarık tamam yeter artık bu kadar. Zombiye de acı çektiriyoruz. Şuna baksana. Adam dur kalksın lan bekle. Kalktı tamam Tarık geliyor geliyor. Hop. <laughs> Oğlum koskoca zombiyi nasıl öldürüyorsun lan? yüz canı var onun biliyorsun değil mi? Evet Tarık yüz, zom- yüz canlı zombi arkadaşlar tek atıyoruz resmen. Neyse kardeşim bu kadar yeter. Kollarını geri alıyorum. Niye alıyorsun Tarık? Dur dur dur. Yeter kardeşim. Hadi yeter artık. Tamam arkadaşlar hadi yeter. Tarık da bütün kolları gitti. Hadi bakalım arkadaşlar. Sağda ve solda iki tane video çıktı. İki videoda arkadaşlar lütfen tıklamayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Ee, sağda ve solda şöyle iki tane video var. Bildirimleri açın. Video like atın. Ve kanala abone olun. Kendinize iyi bakın. Ve hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay. Bay bay.